Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, tasarruflarınıza, birikimlerinize kötü bir haberim var. Evet, başlıktan da anlamışsınızdır. 2022'nin sonunda tasarruflarınızın, birikimlerinizin yarısı elinizden alınacak arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya nasıl elimizden alınacak? Arkadaşlar 21. yüzyılda yaşıyoruz. Teknik gerçekten ilerledi ve bu ilerleyen teknikle geniş halk kitlelerinin elinden paranın alınmasına yönelik geliştirilmiş yöntemler de ilerledi. Dolayısıyla bu videoda iki tane yöntem anlatacağım size. Özellikle bakın, özellikle ikinci yöntem sizin tasarruflarınızın yarısının nasıl elinizden alınacağını ispatlayacak arkadaşlar. Ben ikinci yönteme dikkat diyorum. Ama bakın, ondan önce şu birinci yöntemi anlatmak isterim. Bu birinci yöntem çok klasik, bilinen bir yöntem. Nedir onun adı? Gelir dağılımının bozulmasıdır. Bir ülkede gelir dağılımı bozulmuşsa, yani belirli bir gruptan belirli bir gruba servet transferi yapılıyorsa, işte burada çok büyük arıza çıkar. Burada ne olur? Tasarruflar, birikimler bir elden alınır, diğer ele verilir arkadaşlar. Gelir dağılımı Türkiye'de ne yazık ki çok bozuk arkadaşlar. Özellikle AKP iktidarıyla beraber bu bozukluğun son yıllarda daha da arttığını görüyoruz. Ve gelir dağılımında neye bakılır arkadaşlar? Burada ana element şudur. Vergi ve ücret politikalarıdır arkadaşlar. Ve dolayısıyla vergileri ve ücreti de iktidar belirlediği için aslında ekonomik aktiviteler sonucu yaratılan o trilyonlarca liralık paranın da kimlere akacağını aslında iktidar belirler arkadaşlar. Bakın, vergi politikasıyla kimden ne kadar vergi alınacak? Bunu iktidar belirlemiyor mu? Belirliyor arkadaşlar. Bodrolulardan vergi alınırken girişimcilerden ya da firma sahiplerinden ne kadar vergi alınıyor? Bunlar vergi kaçırabiliyor mu? Hepsi vergi verebiliyor mu? Yoksa kayıt dışı ekonomi altında saklanıyorlar mı? Bakın bunlar önemli konular. Dolayısıyla burada vergi politikalarına baktığımızda çalışan kardeşlerimizin ezildiğini görüyoruz. Bu bir. İkincisi ücret politikası. Şimdi dedik ki Türkiye öyle boş bir ülke değil. G20'de yani en fazla hasılat yapan 20 ülke ekonomisinden birisi, değil mi? Dolayısıyla çok büyük trilyonlarca lira para kazanılıyor ama bu paradan kim ne kadar pay alıyor? Ücretler. Bakın, ücretleri elbette ki patron veriyor ama genel olarak ülkenin çatısındaki o ana kararı AKP hükümeti veriyor. Bunu nasıl veriyor? Asgari ücret politikasıyla veriyor. Şimdi şu soruyu soralım. Vergilerde durum ortada. Hepimizden vergi alınıyor. Peki asgari ücret enflasyon karşısında milyonlarca çalışanı koruyor mu, korumuyor mu? Bunun cevabını siz verin arkadaşlar.
Dolayısıyla Türkiye'de son derece adaletsiz vergi ve ücret politikalarıyla gelir, yaratılan gelir bir takım oligarklara, oligarşiye akmaktadır arkadaşlar. Bakın ikinci yönteme geleceğim esas. Çünkü yani birinci yöntemle bir şekilde yanlış bir gelir dağılımıyla büyük bir para miktarı kuvvetli ellere aktı dedim. Ama hala elinizde az da olsa bir gelir var ve bu gelire bağlı olarak bir tasarrufunuz var. Bu videonun konusu o tasarrufun yarısının gideceği. Ama ona geçmeden önce şu ilk bölümde anlattıklarımı bir ispat etmek istiyorum. Muhalefet yapmış olmak için bunu anlatmıyorum. Devletin raporuyla müsaade edin size bir ilk bölümde dediklerimin doğruluğunu ispatlayayım. Daha sonra da ikinci bölüme geçelim arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, giriş kısmında söylediğimiz, yani sizin elinizdeki parayı azaltan birinci etken gelir dağılımındaki adaletsizlikti. İşte bu gelir dağılımındaki adaletsizliği devletin raporunda da çok net bir şekilde size göstereceğim. Neredeyiz? Türkiye İstatistik Kurumu Gelir ve Yaşam Koşulları Araştırması yayınladı. 2021 yılına ilişkin bu rakamlar açıklandı. Bakın burada çok ilginç bir ifade var. En yüksek gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay %46.7 oldu. Burada TÜİK nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şu tabloda gördüğünüz gibi haneleri ve hane halkındaki fertleri gelirlerine göre 5 gruba ayırıyor arkadaşlar. Gelirlere göre 5 gruba ayrıldığında bakın en yüksek %20, yani gelir piramidinin en üstünde olanlar, o mutlu azınlık arkadaşlar, yaratılan toplam gelirin %46.7'sini alıyor. Yani gelir piramidinin en üstünde oturan azınlık ülkenin yarattığı gelirin yarısına el koymuş. Daha sonra onların bir altında, bir tık altındaki %20'lik kesimse gelirin %21'ine el koyuyor. O zaman bakın piramidin en üstünde ve en üstün bir altında olanların toplam gelirden aldığı pay neredeyse arkadaşlar %70. İşte bu adaletsiz bir durum. Yani piramidin ucundaki mutlu azınlığın toplam gelirin %70'ini alması gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Ve bakın yıllar içinde AKP yönetiminde diyoruz ki bu bir bilinçli tercih arkadaşlar. Yani vergi politikaları ve ücret politikalarıyla şekilleniyor bu iş. Gördüğünüz gibi 2012'de de 46 civarında, işte 2016'da 47, yani %46'sı, %47'si, %50'ye yakın bir kesmini piramidin ucundaki o mutlu azınlık alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada çok büyük bir haksızlık var. Ve devam edelim. Son güncel raporda size arz etmek istediğim başka bir nokta daha var. O da şu, diyor ki Taksit ödemeleri veya borçları olanların oranı %63.7 oldu diyor. Ve şu cümle çok ilginç gerçekten arkadaşlar. Diyor ki hanelerin %60.8'i evden uzakta bir haftalık tatil masrafını, %60'ı evden uzakta bir haftalık tatili, %38'i 2 günde bir et, tavuk ya da balık içeren yemek masrafını, %33'ü beklenmedik bir harcamayı, %20'si evin ısınma ihtiyacını, %62'si eskimiş mobilyaların yenilenmesini ekonomik olarak karşılayamadığını beyan ediyor. İşte bakın burada bizim girişte söylediğimiz bu adaletsiz yapının ispatı buz gibi önümüzde duruyor arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, TÜİK'in raporunu gördünüz. Bu rapordan sonra artık bana diyecek pek fazla söz düşmüyor. Neden? Rapor çok net bir şekilde gösteriyor ki yaratılan gelirin yarısı bir oligarşik gruba, oligarklara aktarılıyor. Şimdi esas gelelim bizlerin elinde kalan tasarrufların yarısı nasıl alınacak kısmına. Şimdi bunu anlamamız için değerli arkadaşlarım ilk önce Türkiye'deki enflasyon beklentilerini bir mercek altına almamız gerekiyor. Bu enflasyon beklentilerinden yola çıkmamız gerekiyor. Ve bu beklentilerde de en önemli kurum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Geçtiğimiz haftalarda bunun haberlerini biz de yaptık biliyorsunuz. 2022 yılının sonuna ilişkin enflasyon tahmini %23.2'den %42.8'e çıktı. Peki hadi biz enflasyon çok daha sıkıntılı noktalara gidecek diyoruz. Merkez Bankası %23 arttırmış, 42.8 demiş. Bizim haricimizde ve Merkez Bankası haricinde, çünkü hani biz de ya da Merkez Bankası da bir taraf diye düşünebilirsiniz. Bağımsız kurumların beklentisini. Şimdi bunu bir alıp masanın üstüne koymak lazım. Ve son beklentileri ben arz etmek istiyorum size. Mesela bakın JP Morgan Mayıs ayında enflasyonun %72 ile zirveyi göreceğini, buna gerekçe olarak da talebin güçlü olmaya devam ettiğini, maliyet kaynaklı enflasyonist baskıların güçlü olduğunu ve kredibilitenin ekonomide zayıflamaya devam ettiğini söyledi. Ve şöyle devam etti arkadaşlar. Türkiye'de enflasyonun Mayıs ayında %72 ile tepe yapacağını, Aralık ayına kadar da enflasyonun %65-75 arasında kalacağını, Aralık ayında güçlü bir baz etkisiyle 49,5'a gerilemesini beklediklerini ifade etti.
Bakın burada bir kez daha altını çizmek istiyorum. Enflasyonun Mayıs'ta 72'den yıl sonunda 49,5'a JP Morgan'a göre gerilemesi demek arkadaşlar. İşte 120 lira olan kıymanın fiyatının 80 liraya düşeceği anlamına gelmesin. Artış hızının düşeceği anlamına geliyor değerli arkadaşlarım. Ve bakın burada %49,5'luk bir tahmin var. Ondan sonra bir kuruma daha bakalım arkadaşlar. Bağımsız. Merkez Bankası da ben de tarafım. Hep ikimizin haricinde bir kurum olsun diyoruz. Barclays. Barclays ne diyor arkadaşlar? Enflasyonun yıl sonunda %53'e gerilemeden önce Temmuz'da %80 ile tepe yapmasını bekliyoruz. Bakın değerli arkadaşlarım, yazın ortası çok sıkıntılı geçecek demiştik zaten biz daha önceden. Neden? Ben Sayın Orhan Sarıbal'la CHP milletvekili, Bursa milletvekilidir ve tarımcıdır kendisi. Bize kendisi aylar önce dedi arkadaşlar dedi, ta Kasım, Aralık, Ocak'ta kullanılan gübrenin, mazotun, tohumun maliyetleri çok yüksek. Şimdi siz bunları kullanarak bir ekim yaptığınız zaman hasat Nisan, Mayıs, Haziran'da çıktığında fiyatlar anormal artacak demişti. Bakın onun dediği çıktı. Onun dediği çıktı. Gıda fiyatları yukarıya doğru gitti ve biz de ona istinaden demiştik ki yazın ortasında da yeni alınan mahsulle beraber enflasyon yukarıya doğru gidecek arkadaşlar. Yani bundan kaçış yok. Yine de biz kurumlardan gidelim. Barclays'ın dediği bu. Temmuz'da %80 ve yıl sonu %53. Fitch arkadaşlar 22 Mart'ta bir yatırımcı bilgilendirme notu açıkladı. Bu son enflasyon oranını da görmemişlerdi ve yayınladıkları notta demişlerdi ki enflasyonun gelecek aylarda %60 civarına yükselmesini öngörüyoruz. Ama ne 60'ı, 60'ı da geçti. Bu öngörülerinin de aşıldığını gördük ve onlar bakın bu son rakamı görmeden daha 2022 yılındaki beklentiler için şunu söylemişlerdi: %49 olacak. Değerli arkadaşlarım, burada olay şu: enflasyon. Enflasyon gerçekten çok canınızı yakacak. Neden canınızı yakacak? Enflasyonun iki tane sebebi var. Bir tarım, diğeri imalat sanayi. İmalat sanayinde niye enflasyon var? Çünkü kur yukarı gittikçe siz yarı mamul bağlantısı nedeniyle ürettiğiniz mamuller pahalı oluyor. Bunu ezberlediniz. Bununla ilgili bir şey demeyeceğim. Ama bununla ilgili işaret etmek istediğim en önemli nokta şu. Bakın bu kur 15 lira oldu. 15 liradan yarı mamul kullanan KOBİ'nin üretim maliyeti %130'lara, %140'lara vurmayacak mı? Vurduğu zaman değerli arkadaşlarım, benim şahsi görüşüm bu kurumların söyledikleri yıl sonu enflasyon oranının da üstünde bir noktalara doğru gideceğiz.
Ve ikincisi gıda. Bakın gıda ile ilgili ben size bir şey göstermek istiyorum. Az önce anlattım. Ta kış aylarında tohum, gübre, mazot maliyetleri nedeniyle yeni mahsulün fiyatının artacağını söylemiştik. Yazın ortasında da buna bağlı fiyatların düşmeyeceğini demiştik. Ama bir tane grafik göstermek istiyorum size. O tam bir ibret vesikası arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlarım, bu grafiği Bloomberg HT'den aldık. Neyi gösteriyor bize? Türkiye'deki gıda enflasyonuyla küresel gıda enflasyonu arasındaki makası gösteriyor. Bakın maviyle gördüğünüz FAO küresel gıda fiyat endeksi son açıklanan rakam 29.8 oldu. Yani küresel manada gıda fiyatlarında bir gerileme gördük arkadaşlar. Ama dönün Türkiye'ye bakın, %90.8. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ne diyordu? Bu enflasyon dışarıdan kaynaklanıyor. Peki şu soruyu soralım o zaman. Neden burada bu kadar büyük bir makas var? Değil mi arkadaşlar? İşte bu sorunun cevabını verdiğimizde neden tasarrufların yarısı gidecek? Onun da cevabını vermiş olacağız. Değerli arkadaşlarım, grafiği gördünüz. Grafiğin söylediği gayet net. Gıda fiyatları roket gibi yukarıya gidiyor. Bu gıda fiyatları uzun bir süre Türkiye'de düşmeyecek ve enflasyon yaratacak. Enflasyon yaratan diğer bir etki de yıllardır bunu söylüyoruz. İmalat sanayimizin dışarıya bağlı olması. İşte 15 lira seviyesinden alınacak yarı mamullerin enflasyon yaratacağını bin kere anlattık. Peki şimdi %50 enflasyon diyoruz arkadaşlar. Ne demektir bu? Sizin bankada 100 bin liranız varsa değerli arkadaşlarım, 2022 sonunda o 100 bin lirayı piyasaya çıkarttığınız zaman satın alacağınız mal ve hizmet miktarı bir şekilde yıl başına göre yarı yarıya azalmış olacak. Dolayısıyla bakın burada artık şuna hayır demeniz gerekiyor. Enflasyona hayır demeniz gerekiyor. Ya aman efendim bu da soygun mu? Biz de korktuk, paramızı alacaklar. Bana belki arkadaşlarımız yorum yazacak. Ama arkadaşlar paranızı alsalar o para bir şekilde tasarruf mevduatı sigorta fonunda o parayı devlet size verir. Ama bu şekilde paranız alındığı zaman kıymetli arkadaşlarım kimse size bu parayı vermiyor. 100 bin lira yine 100 bin lira, gözünüzü seveyim. Bankadaki ekstrenize baktığınızda 100 bin görüyorsunuz. Ama normalde piyasada onun değeri aslında 50 bin lira. 50 bin liralık mal alıyorsunuz. Dolayısıyla bunun farkında olmamız lazım. Buna hayır dememiz lazım. Hep beraber enflasyonu oluşturan nedenleri ve bu enflasyonu Türkiye'ye getiren yönetime hayır dememiz lazım. Buna da hayır demek için demokratik usulleri seçmemiz lazım. Sandıkta, seçimlerde Türkiye'de enflasyon yaratan değil, Türkiye'de enflasyonu düşürecek yönetimleri başımıza getirmemiz lazım. Eğer biz bunu yapmazsak 2022'de kıymetli arkadaşlarım tasarruflarınızın yarısı gidecek. 2023'te bu enflasyon bu yönetimle dışa bağlı sistem ve ihmal edilen tarımla beraber Arjantin gibi olur, Venezuela gibi olur arkadaşlar. Gün ekmeğine muhtaç kalırız. Dolayısıyla artık bizim bunun farkında olmamız lazım. Ve bakın şu çok net bir gerçek. Evet, tasarruflarınızın yarısı 2022'nin sonunda gidecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.